Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arma 3 serisinde senaryo modu dışında ekstradan kendi ürettiği senaryo modları var arkadaşlar. Onlardan birini oynuyoruz. Farklı bir seri değil de aynı serinin farklı versiyonu gibi bir şey. Farklı tek senaryo modları. Tek bölümlük. Tamamdır. Bir dakika. Oha, nasıl ölmedin lan? Geberin lan. Oğlum adamlara granada çakıyoruz, ölmüyor.
Changing mag.
Dur bir dakika. Ben elimdeki sis bombalarını bir sis granadası varsa at. At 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 at. Sis neyse de granada gerek. Bunda yok. Bunda arma var. Şundan bol bol alalım. Baya güzel bir şey. Al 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 fulle. Tamam yeter mi? 12 tane. İyi yeter. Ne devam. Biliyoruz, farkındayız. Kimse ölmemesi lazım o yüzden. Bekle. Lan nasıl? Ya oha be. Adamlar sanki sniper tüfeği var ellerinde ya. Tek atışta nasıl söylüyorum ben? Hasbi ya. Ya ölün lan.
Soldier, 100 meters, front.
Şimdi vurun da görem. Ne oldu? Kafanızı yersin böyle granadayı. Şerefsizler. Geberin lan.
Rifleman, 100 meters, front.
Ne oldu? Yediniz mi kafanızı? Oha oha nasıl vuruyor?
Reloading.
Ne oldu lan? Böyle havaya uçarsın. Aa diğeri. Yaralandım. Öldü mü hepsi? Öldü. Okey.
Dur şunlardan bir hemen granat alayım. Bildiğin köyü Spetsnazlar koruyor ya. Öyle bir şey mi bu? Burada Zafir var, geç. Dur oğlum geldim. Bir dakika. Sevlemem lazım. Yoksa... Oğlum nasıl? Bir dakika. F F F. Adam dibimdeymiş anasını.
Cover me. Reloading.
Pus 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 pus.
Engaging target.
Çak çak granadalı. Şerefsizler sizi. Bekle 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 sen. Oha! Ölmedin mi? Ölmez mi lan? Adamın kafasına rok şey yedi.
Engaging.
Nerede nerede? Ha? Oha hala ölmedi ya anasını yani. Ne var oğlum senin üstünde zırh? Lan mermi bitti. Ne yapıyorsun oğlum? Eğil.
Move 100 meters. Front.
Bekle. Dikkatli dikkatli dikkatli. Nerede bu şerefsiz? Neredesin lan? Yemiyor kaç zaten anca. Nereye gitti oğlum bu adam?
Dolanıyor dedim buralarda. Aha. Öl lan artık. Ya yuh artık ya. Abi aynı, hayır adamla aynı silahla sahibiz yani. Aynı silah sahibiz, hala öldüremiyoruz. Böyle bir saçmalık yok ya. Bir dahakine rastgele ateş etmeyeceğim ya. Olmuyor yoksa.
Engaging.
Pus pus şuraya pus. Çak roketi. Granadayı. Şerefsiz seni. Al lan. <laughs> Çok fena yedim.
Engaging target.
Nerede şerefsizler? Aa onun. Oha oğlum. Çok fazla. Bak, yani Space nasıl oldu nereden belli? Adam hemen kaç. Top yapıyor. Nasıl? Öldü mü oradakini? Lan emin misiniz? Ya yapacağınız şey. Bir de köyü temizledik diyorsunuz ya. Zor yırttık. Yalnız ben yaralıyım. Daha hala adam vardır bence. Bunda emir kitleri değişik ya. Niye böyle yapmışlar anlamadım ben. Ne oluyor lan? Aman ne güzel. Bir bu eksikti. <laughs> Beni gönüllü yaptı. Şaşırmadık. Nerede? Şu taraftadır büyük ihtimalle. Bu görevi sanki normal senaryo modunda vardı bu görev. Ama bu kadar ağır çatışmaya girmiyorduk tabii. Spetsnaz'la. Şu tarafta bir yerde olması lazım. Bu şerefsizler.
Buralarda bir yerde o şerefsizler de nerede? Neredesiniz lan? Burada yoklar. Şu taraftalar mı acaba? Yaralı olmasam hızlı koşacağım da yaralıyım. Gördüm. Ne oldu? İndiririm böyle.
Spot is neutralized.
Okey. Ne varmış bunlarda? Havan topu nerede? Bu koymamışlar herhalde. He, bunlar lazerle işaretliyor. Havan tavanı oraya çakıyorlar. He. Büyük ihtimalle. Olur. Hemen yardıralım. Ben zaten bayağı yakınım. Bu ne lan? Ha, gölgeymiş. Ne oldu lan? Bir şey patladı ama. Evet arkadaşlar. Senaryo modunun ilk bölümünde bitirdik. Bunlar böyle bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir senaryo modu var. Ekstradan satın alabileceğimiz senaryo modları da var. Zeus, Askı yükü, araçlardan ateş, keskin nişancı, buton, savaş jetleri. Gerçi bunda jet sürmek biraz zor ama helikopter ve jet sürmek bayağı zor bunda. Simülasyon olduğu için.
Bir dahaki de şunu oynarız büyük ihtimalle. Sırayla bunların hepsini senaryo modunu yani bölüm bölüm atmaya çalışacağım. Ekstradan diğer senaryo modumuza da devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olarak desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.